Ve şimdi de karşımızda Kudret AYYILDIR olacak. G C M Yatırım Araştırma Müdürü, kendisiyle piyasalardaki son durumu değerlendiriyor olacağız. Kudret, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Melis, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ne dersin sence bugünkü resim bize neyi söylüyor? Öncelikle ben senden genel bir değerlendirme alayım. Şimdi tabii Trump'ın çünkü olumlu açıklamaları var. Biraz önce de haberde yansıdığı gibi çok adil bir anlaşmaya varacağız. Çok güçlü bir ticaret anlaşması yapacağız diyor. Ee, ama yine Çin'i nadir toprak elementleri ve uçak parçaları üzerinden de tehdit edebileceğini ifade etmiş. Diğer taraftan Asya'da da özellikle bu Japonya'da ilk kadın başbakanın seçilmiş olması e, artık göreve başlamasının çünkü önü açıldı dün e, yapılan oylamada. E, diğer taraftan yine bir kadın maliye bakanı getirmesi ihtimali de e, öne çıkıyor piyasalar e, tarafında. Fakat e, şimdi genel olarak aslında Asya'da şu anda hava olumlu. E, Avrupa'da da genel olarak baktığımızda renk e, yeşil ama Amerika Birleşik Devletleri'nde dün artıda kapatmasına rağmen piyasalar yüzde birin üzerinde. Bugün vadelilerde de bir gerileme görüyoruz. Ne dersin bu durum için ve genel resim için?
Şimdi tabii piyasalar şu anda özellikle kısa vadeli anlık haber akışına bağlı olacak şekilde reaksiyonlarını gösteriyor. Bazen bu reaksiyonları anlamlandırmakta zorluk çekebiliyoruz bu işi meslek olarak yapanlar olarak. Ama genel gidişatta tabii ki ana odaklandığımız konu başlıkları merke-, makroekonomik konjonktürde merkez bankalarının bundan sonraki para politikası kararları, ilaveten Amerika tarafında hükümet kapalı olduğu için verilerin sonuçlarının ve ne zaman açılacağına ilişkin gelişmeler, ilaveten de işin tabii ki politik tarafında yine ekonomiyle politikanın iç içe geçtiği bir ortamda Trump'ın e, burada magazinsel olarak özellikle bir yandan Rusya, bir yandan Çin tarafındaki yetkililerle, özellikle başkanlarla yapacağı olası görüşmeler, sürece ilişkin tarifesel e, görüntülerde vereceği reaksiyonlar önem arz ediyor. Bildiğin gibi özellikle bağımlılıklar ülkeler arasındaki ticari ilişkiler anlamında da çok önem arz ediyor. Bunu Rusya-Ukrayna sürecinde Avrupa'nın e, gaza ilişkin bağımlılığından da çok net bir şekilde görmüştük. Bu açıdan da özellikle Çin'in e, egemen olduğu alanlarda birazcık A B D'nin iyi noktaya gelme isteği ya da A B D'nin özellikle e, Çin'e olan bağımlılıkları azaltması yönüne yönelik önemli aksiyonlar içerisine girmeye çalışıyor. İşte nadir e, metaller, e, kıymetli metaller, e, kritik mineraller gibi bölümlerde de aksiyon almaya çalışıyor. Bu yüzden de piyasa dinamikleri buna bağlı olacak şekilde e, dalgalanma eğilimi oluşturuyor. İşte altın belirsizlik ve risk gibi faktörler üzerinde önemli iyimserlikler taşırken bu tür e, daha ılımlı e, haber akışlarıyla birlikte düzeltme senaryosunu oluşturabiliyor. Amerikan borsa endekslerinde özellikle e, finansalların açıklandığı bu dönemde iyi finansallar bu işi lokomotif etki sağlarken diğer yandan da özellikle işte çarpanların gelmiş olduğu nokta, endekslere ilişkin düzeltme beklentinin ön planda yer aldığı bir ortam ve bankacılık tarafındaki belli başlı soru işareti e, magazinsel gelişmeleri orada da belli düzeltmelere yol açabiliyor. Yani anlık haber akışlarına bağlı olacak şekilde kısa vadeli dalgalanmaların ön planda olduğu bir süreçten geçiyoruz. Yeni dönemde de yine gelecek haber akışları endekslerden şirketlere kadar, emtialardan paritelere kadar A'dan Z'ye varlıklar üzerinde etkili olacaktır.
Evet. E, peki şimdi sen bu e, süreci nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu e, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında şimdi tabii Trump'la malum e, Xi Jinping'in e, Güney Kore'de e, otuz bir Ekim'de görüşmesi olacak bu e, zirvede. Malum e, Güneydoğu Asya'da yapılacak olan. Hani buraya tabii hani masada hani nasıl oturacaklarını şekillendiriyorlar aslında ama e, burada nadir elementlerin gündemi çok önemli. Çünkü nadir elementlerde şöyle bir durum varmış, sen de bilirsin. E, çıkarmak önemli değil, işlemek önemli rafineride. İşte bu rafineriler de Çin'de olduğu için e, hani dünya gündemine bu kadar oturuyor bu konu ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de tabii hani günlük hayatımızda ki kullanımının dışında özellikle e, savaş uçakları ve e, bu savunma sanayinde kullanımı bir hayli öne çıkıyor. Bu nedenle de gündemi bu denli işgal ediyor. E, biraz bize istersen onu da anlat. Nadir elementler hani neden bu kadar gündemimizde ve bu zirvede e, neler görebiliriz, ne dersin? Tabii bunu tahmin etmek zor ama hani senaryolar olarak.
Tabii bu süreçte ticari olarak yapılacak anlaşma zemininin şartnameleri de çok önemli. Yani burada biraz önce senin de vurguladığın gibi yani e, o ürünlere sahip olmak önemli ama onu bir de e, mevcut konjonktüre uyarlayabilmek çok daha anlam ifade ediyor. İşte bu yüzden de özellikle son yıllarda e, burada işte Avrupa'nın e, Rusya'ya olan bağımlılığını enerji tarafında azaltma, işte Amerika'nın Çin üzerindeki bağımlılığını azaltma gibi aksiyonlar içerisine girilmeye çalışıyor. Tabii e, çok e, bilinmeyenli bir denklem. Bu sadece hani kritik mineraller değil, hayatın her evresinde çok önemli bir yer ediniyor. Örnek, çok basit bir örnek. Elektrikli araba yapmakta problem var mı? Yok, yapılabilir. Belli bir e, büyüklüğe sahip olan ülkeler bunu yapabilir. Ama batarya teknolojisini yapamıyorsanız o elektrikli arabanın da önemi kalmıyor gibi gibi. Yani bunların çeşitli varyasyonları çok önem arz ediyor. Bu açıdan da Amerika'nın bu süreçte bir yandan Güney Amerika ülkeleriyle e, daha yakın temas içerisinde olması, bir yandan da Çin'le bir yandan tehdit edip diğer yandan iş ilişkilerini e, geliştirme gibi hususları ya da onları sıkıştırma çabaları bu anlamda bu bölümü önemli kılıyor. Özellikle işin savunma tarafı ve savunma tarafında çok daha fark yaratabilmek adına işte bu tür elementlerin e, çok daha önem arz ettiği bir ortamdayız. Türkiye de bu anlamda çok kritik ve stratejik önemli bir bölgede. Hem kendi topraklarımız içerisinde e, var olduğumuz zenginlikler hem de bunu e, önemli beyinlerle çok daha üst noktaya taşıyabilecek bir savunma anlayışımız e, son on yıllık dönemde çok net bir şekilde gözüküyor. E, bu açıdan da dünyanın her yerinde özellikle e, kritik yerlerdeki bölümlerde çok daha iyi noktaya çıkabilmek ve bunu da yaparken bağımlılığı ortadan kaldırabilmek çok önemli. Yani siz dünyanın her yerine bir elektrikli aracı satın, satabiliyorsunuz. Ama o elektrikli araç size karşı ekstra bir savunma tarafında kullanıldığı zaman siz bir tuşa uzaktan basarak onu etkisiz hale getirebiliyorsunuz. İşte bu tarz şeylerden bahsedebiliriz. Bu açıdan da Çin ve Amerika tarafında yapılacak görüşmeler bu minvalde önem arz ediyor. Tabii piyasa dinamikleri birazcık daha içeriğini daha agresifleştirme yönünde. Yani bu işlerde tedirginlik, belirsizlik, risk faktörleri daha fazla artacak mı? Yoksa daha ılımlı ilişkilerle süreç devam edecek mi diye piyasa birazcık daha bu işin bahanesiyle fiyatlama davranışı oluşturuyor. Yani son iki ayda ons altın bin dolar hareket etti. Baktığımız zaman hep aynı şeyleri konuşmak durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla şu anda da düzeltmeler işte o risk ve belirsizlik konularının bir miktar ılımlı seyre dönüşmesi şeklinde yorumlanıyor. Bu açıdan da ülkeler arasındaki görüşmelerin detayları, bundan sonraki süreçteki stratejileri önem arz ediyor. Hem ticari ilişkiler hem de bağımlılığın ortadan kaldırılması adına bundan sonraki süreçte de verilecek mesajlar bu açıdan önem arz etmektedir.
Evet, önem arz etmektedir diyerek e, tam böyle resmi bir dille de noktayı koydun. Peki e, onun dışında o zaman e, malum şu altın gümüş konusunu da senden değerlendirmesini alalım. E, orada ne önem arz etmektedir?
Şimdi altın ve gümüş tarafında son dönemde biraz önce de vurguladım, altın özellikle son iki ayda bin dolarlık bir hareket etti. Yani şöyle bir örnek verelim. Aylık normalde altının hareket marjı işte yüz seksen ile üç yüz dolar arasında gider baktığımız zaman. Bu yüzden de bin dolarlık iki aylık hareket çok önemliydi. Tabii bunların ara ara düzeltmeleri olacaktır. Nitekim bugün de baktığımız zaman işte dün dört bin üç yüz seksenlerden bugün baktığımız zaman dört bin iki yüz ellilere düşen bir hareket var. Volatilite ciddi anlamda artıyor bu tür zamanlarda. Hem yukarı yönlü hareket hem de bu işin düzeltmesi. Bu yüzden de bu tür zamanlarda risk yönetimi daha fazla önem arz ettiğini söylemekte fayda var. Ama genel hikayede hem altında hem de gümüşte orta vadeli konjonktürde bir değişim var mı? Aslında çok fazla yok. Yani biraz genelleme yapacak olursak zaten dört bin dolar üzerinde ons altının yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ettiği, biraz kısa döneme baktığımız zaman da dört bin iki yüzlerin üzerinde reaksiyonlarını sürdürdüğünü görebilmekteyiz. Gümüş tarafına baktığım zaman da orada da hareket marjında önemli düzeltmeler görüyoruz. Yani elli üç buçuk dolarlardan şu an benim gördüğüm kırk dokuz buçuk dolarlar civarlarında. Yani orada da benim gördüğüm kabaca kırk sekiz dolarların kısa vadeli olarak önemli bir destek noktası olduğu şeklinde. Tabii düzeltmeler nerede sonlanacak bu sorunun cevabını bilemiyoruz. Tam döndükten sonra ve yukarı yönlü reaksiyonlar verdikten sonra bir iş birazcık daha netleşiyor. Ama şu bir gerçek, işler normalleşse de altın ve gümüş gelecek dönemde de özellikle gümüş işin endüstriyel talebini de gündemimize aldığımız zaman önemli reaksiyonlar verebilecek potansiyele hala sahip. Bu açıdan da birazcık daha bundan sonraki süreçte vade seçeneklerimizi farklılaştırmak gerekiyor. Ama dediğim gibi kısa vadeli olarak ons altına dört bin iki yüz, gümüşte de işte kırk sekiz dolar seviyeleri e, önem arz etmektedir diye söyleyebilirim.
Evet, e, peki şimdi malum tabii bu haftanın gündemi de içeriye dönersek e, borsa pardon e, faiz olacak. E, orada ne bekliyorsun sen?
Şimdi tabii enflasyonun son aylarda gelmiş olduğu sonuçlar, beklentinin oldukça üzerindeki sonuçlar beklentilerde önemli ayrışmaların oluşmasını sağladı. Yani burada son iki ayda da dikkat ettiysen zaten medyan beklentisinden farklı sonuçlar gelmişti. Kurum olarak da hani burada beklentilerden farklı olarak Merkez Bankamızın sonucuna ilişkin düşünceyle nokta atışıyla tamamlamıştık ama bu toplantı birazcık daha çok farklılık arz ediyor. Yani yüz ile iki yüz baz puan arasında beklentinin yoğunlaştığı, medyan olarak yüz ellinin ön plana çıktı. Hatta bu tahminler içerisinde hani bu toplantıda pasta geçebilir düşüncelerin belli oranda ankete girdiği bir sonuç var. Yani ciddi anlamda ayrışma var. Bu ayrışmanın arka planında da enflasyonun son aylarda göstermiş olduğu düşüş eğiliminin sınırlanması, hatta bazı kalemlerin işte gıda gibi, hizmet gibi kalemlerin kendisini tekrar hissettirmesi. Dolayısıyla bu toplantıda birazcık daha törpülenen bir senaryo ön planda. Yani yüz ya da yüz elli gibi rakamlar aslında bu anlamda şaşırtıcı olmayacaktır. Yani pas geçmesinden ziyade sınırlı bir indirim yapma tarafı benim de çok daha fazla fokuslandığım bir bölüm. Tabii burada biz birazcık daha kısıtlı veri setine sahibiz ama Merkez Bankası'nın veri dağarcığı çok fazla. Bu açıdan da son e, aylık enflasyonlardaki e, belirgin değişim geçici mi, kalıcı mı? Bu sorunun cevabını biz öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bu açıdan bu toplantı evet önemli. Faiz kararı, hatta metin içerisindeki yönlendirmeler önemli ama daha önemli olan husus yedi Kasım'daki enflasyon raporu sunumu olacaktır. Hem belki de iki bin yirmi altı yılına ilişkin sekiz adet toplantı sayısı değişecek mi, değişmeyecek mi? Enflasyondaki hareketler geçici mi, kalıcı mı? Bunların daha net bir şekilde sonuçlarını yorumlayabileceğimiz bir bölüm olacaktır. Ama bu toplantıya bakacak olursak dediğim gibi yüz ya da yüz elli baz puanlık bir e, faiz indirimi çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Gıda, hizmet tarafı ve son ayda biraz hizmet tarafında da hareket marjında bir kısmi bir dönüş söz konusu. E, o yüzden de Merkez Bankası'nın daha sınırlı bir indirim senaryosuyla süreci tamamlayacağını söyleyebilirim.
Evet, e, peki e, şimdi enflasyonu biraz detaylandıralım istersen. Sen ne bekliyorsun? Yani kurum olarak nedir beklentiniz önümüzdeki ay için? Çünkü hani hep mevsimsellikten konuştuk. İşte zirai don dedik. Hani geçtiğimiz aylarda yüksek çıkmasında. E, bu ay e, bu unsurların devam etme ihtimalini ne kadar güçlü görüyorsun?
Öncelikle Ekim ayındaki enflasyon sonucunun yüksek gelebilme ihtimali oldukça kuvvetli. Buna son yirmi yıllık enflasyonun Ekim ayı rakamlarına baktığımız zaman da özellikle vade daraldıkça, yani vade daralması ne demektir? İşte yirmi yıllıklarda yirmi yıllık Ekim ayı verilerine baktığımızda yüzde iki civarlarında ama beş yıla baktığımız zaman yüzde üçün üzerinde. Yani dolayısıyla işte yüzde iki nokta seksen beş hatta yüzde üçe yakınsayabilecek bir enflasyon rakamı aslında çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Dolayısıyla bu da hani iki seksen altı desek e, aylık bazda bunun karşılığı otuz üç nokta otuz civarları. Dolayısıyla enflasyondaki yıllık bazdaki düşüş hızının da yavaşladığını ve burada bu husus gerçekten can sıkmaya devam edecek mi bölümünü e, tartışacağımız bir dönemdeyiz. Bu arada yani enerji tarafında ekstra bir enflasyon üzerinde baskı oluşturmayan global çapta bir görüntüden de bahsediyoruz. Yani bizim şu anda hizmet kalemlerinde arzu edilen e, düşüşlerin olmayışı, çünkü hayat pahalılığı ve e, buradaki mal ve hizmet fiyatlarındaki değişimler ciddi anlamda farklılık arz ediyor. Tabii ki vatandaşın çok daha fazla odaklandığı gıda tarafı ve fiyatlardaki önemli değişimler ister istemez burada katılığın oluşmasına olanak tanıyor. Eğer bu gerçekten belli dönem içerisinde katılık gösterecekse, yani bir geçiş, geçiş ya da e, geçici olduğu vurgulanacaksa, tabii ki mantıklı, rasyonel verilerle desteklenecekse tabii ki sonra tekrardan akışımıza devam edeceğiz. Ama hem son zamanlarda gelen enflasyon verileri hem yıl sonuna ilişkin hem de iki bin yirmi altı yılına ilişkin beklentilerde yukarı yönlü revizyonlar yapmaya olanak tanıdı. Tabii burada işte yirmi dokuz bekliyorduk, otuz bir geldi, otuz iki geldiden ziyade ben daha geniş bir perspektifte bakılarak yorumların sağlıklı yapılması taraftarıyım. Yoksa hedefin bir iki puan üzerinde altında gelip gelmemesinden ziyade gerçekten buradaki e, refah düzeyinin ne anlamda değişebileceği ve buna ilişkin çözümlerin ne olabileceğinin daha fazla tartışılması gerektiğini savunan taraftayım.
Evet, e, peki Borsa İstanbul'u biraz detaylandıralım. Şimdi orada biz arka arkaya dört haftadır geri çekilirken yüzde on değer kaybetmiştik. Ama dün e, tepki alımlarıyla başladık fakat oldukça da volatil bir gündü. E, baktığımızda e, artıda başladık ama sonrasında yüzde bire e, yaklaşan kayıplar varken sonra yüzde üçü aşan artıdaydık ve kapanış iki yetmişle oldu. Ne dersin bugüne dair?
Şimdi tabii gün gün çok ciddi anlamda farklı ve, e, performanslar görebilmekteyiz. Tabii biz özellikle bu işi meslek olarak yapanlar bu tür hareketlerin sebeplerini anlamaya çalışarak bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Ama bilgisel anlamda oldukça kirli olan bir sosyal medyanın olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi tabii bir yandan enflasyona ilişkin değişimlerden bankaya ilişkin beklentileri yorumluyoruz. Diğer yandan siyasi gelişmeleri ve makro konjonktürdeki özellikle yabancı bakış açısının neler olduğuna ilişkin dem vurup buna göre bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Ama gün içerisinde momentumdaki değişimler ister istemez e, burada farklılaşmaya olanak tanıyabiliyor. Ama seninle zaten iki hafta önce yapmış olduğumuz yayında Bist yüz endeksine ilişkin negatif beklentimi, bankacılık endeksindeki hareket marjının netlik kazanmamasından kaynaklı olduğunu belirtip dört ana sektörle birlikte endekste aşağı yönlü hareketlerin ana ortalamalara düşebileceğine ilişkin düşüncemi paylaşmışım. Geçen hafta zaten seninle yapmış olduğum yayında da bu, bu hareketi e, şaşırmadığımı da izah etmiştim. Şimdi dün özellikle Bist yüz endeksinin geldiği fiyat seviyesi ve sergilediği dönüşün e, kıymetli olduğunu göz ardı etmemek lazım. Yani uzun vadeli taraftan bakacak olursak sekiz ve on iki aylık ortalama ki bu sekiz bin altı yüz ile on bir bin iki yüz elli bandının tam da kontrol noktası diyebileceğimiz bir yer on bin yüz ile on bin üç yüz bölgesi. Ya uzuna gerek yok. Daha kısa vadeye gidin dediğiniz zaman da işte iki yüz günlük ortalama benim gördüğüm on bin iki yüz elli civarlarında. Yani endeksin düştüğü yerde kritik göstergelerce destek buluyor olması kıymetli. Bunu daha önce hatırlarsan dokuz bin seviyelerinde de yapmıştı. Yani sürekli oraya kadar gelen ve o bölümden toparlanmasını bilen bir konjonktür söz konusuydu. Şimdi tabii ki o eşik bölgesinden bir miktar uzaklaştık ama bu tek başına yeterli değil. Yani bugün ben bankacılık endeksine baktığım zaman hala yüzde iki yüz günlük ortalamaları aşabilmiş değil. Yani on dört bin beş yüz on dört bin dokuz yüz bölgesini aşabilmiş değil.
E, sanayi endeksine baktık. iki yüz günlük ortalama benim burada notlarımda on üç bin üç yüz elli yazıyor. Buradan döndük. Evet, güzel bir şey. Ama on beş ve yüz günlük ortalama on üç bin yedi yüz on üç bin sekiz yüzü aşabilmiş değiliz. Holding, mesela holding çok güzel nokta bir atışla dönüş yaptı. Nereden? elli beş günlük ortalamadan o bölüm iyimserliğini koruyor. Son dönemde de bu direncini korumuştu zaten bu düşüşlere karşın. Hizmetler sektörü de işte yüz günlük ortalama on bin altı yüzün üzerinde savunuluyor. Yani kale gibi orayı görmeye çalışıyor. Ama baktığın zaman bu dört ana sektör üzerinde hala e, belirgin bir şekilde ayrışma var. Bu yüzden de endeksin tek başına kendisini çok daha iyi noktalara taşıyabilmesi için biraz arka planda sektörlerin de o bölüme destek vermesi de gerekiyor. Yani banka ve sanayinin de bu anlamda iyimser sürece destek vermeye gerekiyor. Keza Bist yüz endeksinde baktığımız zaman elli beş günlük ortalama da on bin yedi yüz otuz beşten geçiyor. Yani buradan anlatmak istediğim husus şu. Dönüş güzel, yeni yukarı yönlü hareket marjı için sevindirici ama henüz nefes alabilecek bölümde değiliz. Bu açıdan da hem endeksin kendisine hem de ana sektörlere birazcık daha fokuslanmak lazım. Endeks içinde ayrıca endeks ağırlığı yüksek şirketlerin performansı da önem arz ediyor. Matematiksel olarak tabii bir yandan da bilanço dönemine başladık. Türkiye sigorta sektörün önemli ve lokomotifi zaten iyi geldi. Ama devamlılığı işte şirketlere bakacağız. İşte Erdemir geldi, İsdemir geldi, ayrışmalar var. Bu yüzden de şirketlerin finansal performanslarını da bu anlamda değerlendiriyor olacağız. Her iyi finansal sonuç endeksin ve sektörlerin ve şirketlerin işte dip algısını daha da kuvvetlendirecek. Her olumsuz sonuçta ister istemez bir dalgalanma reaksiyonunu gündemimizi meşgul edecektir. Tabii iş sadece finansal süreçte bitmiyor. İşin siyasi taraftaki denklemi de gündemimizi oldukça meşgul ediyor. Yabancı bakış açısı da dahil olmak şartıyla. Bu açıdan da hem mali hem de politik taraftaki tüm süreci bir bütün halde incelemek lazım. Bu tür zamanlarda da momentum hareketlerine birazcık daha dikkatli, e, temkinli yaklaşmak önem arz ediyor.
Evet, şimdi e, bilanço dönemi demişken bugün de Ereğli'nin bilançosunu aldık. iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde beklentilerin hafif üstünde elli iki nokta dokuz milyar T L'lik ciro, beklentilerin hafif altında dört nokta yedi milyar T L FAVÖK ve beklentilerin hafif üstünde altı yüz elli bir milyon T L net kar açıklanmış. Şimdi bu finansallar iki bin yirmi dört yılının aynı çeyreğine göre kıyaslandığında ciro yüzde dokuz, FAVÖK yüzde dört artarken net karda yüzde yirmi birlik bir azalış var. dokuz aylık dönemlerde ise e, FAVÖK ve net kar sırasıyla yüzde bir, yüzde otuz, yüzde yetmiş sekiz azalmış. Sen nasıl değerlendirdin ve neye bağlıyoruz bu azalışı? Kârdaki.
Tabii burada öz- özellikle sanayi sektörü birazcık daha diğer sektörlerden çok daha fazla ayrışma arz ediyor. Bir yandan içerideki, yani Türkiye içerisindeki üretim ve satış kabiliyeti, diğer yandan da dışarıda yapabileceği satış kabiliyeti olarak sanayi şirketleri arasında tabii ki ciddi anlamda ayrışmalar olabiliyor. Ereğli gibi sanayi sektörü içerisinde de çok önemli şirketler var. Özellikle global çapta da büyüme dinamiklerinde çok ciddi problemler yaşandığı yıllar olduğu için de hala biz tam anlamıyla büyüme dinamiklerine çok daha fazla fokuslandık e, bir ortamın e, küreselde oluşmadığı bir ortamda iç tarafta da şirketler özellikle bu tabii lokasyona bağlı olacak şekilde dinamiklerini çeşitlendiremiyor. Ve burada da finansal sonuçları da buna bağlı olarak değişebiliyor. İşte Ereğli'ye baktığımız zaman finansalları çok iyi bir şekilde olmadığını görebilmekteyiz. Ama İsdemir'e baktığımız zaman burada ayrışacak ve belli iyimserlikle finansal sonuçlar oluşturduğunu e, görebilmekteyiz. Bu bundan sonraki süreçte de yine aynı şekilde, yani dışarıdaki global büyüme tarafında nedenli iyimser bir senaryo ön planda, bunlara bakmak lazım. Özellikle dışarıya yönü olan şirketlerin yorumlanması bu açıdan da önem arz edecektir. E, bu açıdan da Ereğli gibi şirketler bu bölümde birazcık daha e, sınırlı kalabiliyor hareket akışı. Daha iyi e, bölümlere geçemiyor olabiliyor. Tabii bu tür e, sonuçları gördükten sonra da en kötüsü bu dönem mi diye sorgulama da başlıyor. Çünkü finansallar geldikçe biz yeni dönemde şirketlerin yeni hikayesel konularıyla finansallara yansıyacak bir şekilde o bölümü de yorumlamaya çalışıyoruz. Bu açıdan da bundan sonraki süreçte de yine şirketlerin yapacağı anlaşmalar, e, global çerçevede oluşan hikayesel kısımlar, konjonktüre uyum sağlayıp sağlayamaması gibi hususlarda şirketler nezdinde de önem arz edecek. Sanayi de yani endeksin neredeyse yarısını kapsayan çok kapsamlı bir sektör olduğu için de bu tür ayrışmaların olmasına çok fazla şaşırmamak gerektiğini söyleyebilirim.
Evet. Peki e, bir de tabii e, Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik beklentini de alarak kapatayım ben. E, faiz kararı malum haftaya ve orada bu hafta e, bu kap, e, kapalı olmasına rağmen hükümet e, enflasyon rakamını alıyor olacağız Cuma günü. üç nokta birlik bir beklenti var. Bir önceki de iki nokta dokuzmuş. E, Bessent zaten bu konunun e, çözüleceğini Hazine Bakanı ve haftaya e, hükümetin açılacağına yönelik bir ifade e, kullandı. Onu da hatırlatalım. Ne dersin, ne beklersin e, Fed'den?
Şimdi hükümetin özellikle Fed öncesinde açılabilme ihtimali oldukça sevindirici. Ama tabii e, bu süreçte Fed'in çeyrek puanlık faiz indirimi senaryosu, hatta Aralık toplantısında da bu aksiyonun devam edebilme senaryosu piyasa katılımcıları tarafında ana senaryo olmayı sürdürüyor. Tabii bu noktada bir yandan enflasyon dinamiklerine, diğer yandan istihdam dinamiklerine bakmamız gerekiyor. Henüz istihdam verilerini görebilmiş değiliz. Ha, sevindirici olacak gelişme enflasyona ilişkin süreci yorumlayabiliyor olmamız. Tabii orada son dönemde bildiğin gibi belli bir katılık var. E, Fed'in de piyasanın da daha fazla istihdam verilerine odaklandığı bir süreç de söz konusu. E, bu açıdan da hatta Dallas Fed'in de istihdam tarafında yapmış olduğu araştırma çalışmasında birazcık daha istihdam verilerinde işsizliğin daha fazla fokuslanılması gereken bir bölge olduğunu, işsizliğin sabit kalması için artık iki yüz elli binden ziyade otuz binin de yeterli olduğuna ilişkin açıklamaları da söz konusuydu. Bu açıdan da çok agresif bir işsizlik değişiminin olmayacağı düşüncesi ister istemez Fed'in iki bin yirmi altı yılında daha sakin tempolu hareket etmesine olanak tanıyabilir. Burada tabii enflasyon ne kadar beklentinin altında ya da üzerinde hususlara da ayrıca bakılmasına gerek var. Ama şu anki konjonktürde Fed'in toplantısında yirmi dokuz Ekim'de çeyrek puanlık faiz indirimi ihtimalini çok fazla şaşırmayacağımızı söyleyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR. E, kolaylıklar diliyoruz Kudret, sana da görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Kudret, bakalım sen tarım dışı istihdam e, yayınını ne zaman yapabileceksin? Onu da takipteyiz.
Evet, kesinlikle göreceğiz.